yetmiş kilo muydu, altmış kilo öyle bir şeydi yani.
He.
yetmiş kilo mu?
Yok abi fazla.
altmış kilo falan mıydı neydi ya? Altı kasa işte yani on ikişerden hesap etsen ne oluyor?
yetmiş küsür.
Yani.
Kilosu kaç lira burada? Bizde?
Vallahi bunu ben dörtten aldım.
Kayseri'de pahalı abi ya.
Ya bunu ben tanış bir şeyden aldım, manavdan aldım. Yoksa ki bunu beşten aşağı vermezler de.
Bizim doğru soğuktu.
Ya bu önde zaten bu bu önde satılmazsa yarım mahvolur.
Evet.
Ne diyecek adam yani?
Yani bak.
Adam zaten kendisi bunu altıya mı ne sattı?
Heh.
Beşe aldım dedi.
Bak. Heh. Üç kasa koyduğun halde bak daha yarısında yani.
Ne? Ya alır canım bu öyle.
He, daha çok alır ya.
Kasa önemli değil ben. O, o önemli değil.
Heh.
Mühim olan sıkması önemli olan. He, sık sık. Var mı daha kasa? Yok galiba.
Yok. Kasa bitti dayı.
Onu atma bir posayı atma.
Atmayayım mı?
Şimdi atma hepsini bir hepsini bir at, atar.
Tamam, buraya bir atsın o zaman. Sonra atak iyice önden sıkıştırsın.
Ha öyle.